Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on sekiz Şubat Salı. Radyo Kassel'den merhaba. Buchenwald Nazi toplama kampında insan derisinden yapılmış daha fazla eşya bulundu. Kriminal biyolog Mark Benecke eski Nazi toplama kampı Buchenwald'dan gelen koleksiyonlardan daha önce bilinenden daha fazla sayıda günlük eşyanın insan derisinden yapıldığını kanıtladı. Kölnlü bilim insanı bunlar arasında Batı Almanya ve İngiltere'den gönderilen başka bir lamba şapkası ve bir cep bıçağı kılıfı da bulunuyor dedi. Hem insan derisiyle yapılan karşılaştırmalı mikroskobik incelemeler hem de genetik analizler tartışmasız sonuçlar verdi. Buchenwald'deki S S'lerin bir özelliği S S üyelerinin birbirlerine hediye olarak verdiği korkunç hediyelik eşyaları üretmesiydi. İnsan derisi tutukluların cesetlerinden kesilip günlük eşyalara dönüştürülüyordu. Benecke geçen Mart ayında Weimar'da yaptığı çalışmalarının ilk sonuçlarını açıklamıştı. O dönemde anıt alanının mevcut koleksiyonunda yer alan bir lamba şapkasının üretiminde insan derisinin kullanıldığını kanıtlamıştı. Perşembe günü Benecke son raporunu Amerikan Adli Bilimler Akademisi'nin bir konferansında kamuya sunacak. E P D'nin haberine göre Benecke Buchenwald'deki araştırmanın tamamlandığını söyledi. Ancak Suriye'den bir başvuru aldım. Ukrayna'da olası bir aday. Ne yazık ki soykırımlar sürekli olarak yaşanıyor dedi. Berlinale'deki soykırım suçlamasına soruşturma. Yönetmen Yun Lee, Berlinale'de yaptığı konuşmada Almanya'yı Filistinlilere yönelik soykırımı desteklemekle suçladı. Eyalet Kriminal Dairesi soruşturma başlattı. Çinli yönetmen Yun Lee, geçtiğimiz cumartesi akşamı Urania adlı eğitim kurumunda İranlı oyuncu Erfan Şekariz'in bir konuşmasını okudu. Konuşmada milyonlarca Filistinlinin İsrail'in acımasız sömürgeci, yerleşimci devleti altında boğulduğu ifade edildi.
Alman hükümeti ve Berlinale'de dahil olmak üzere kültür kurumları apartheid'a, soykırıma ve Filistin halkının acımasızca yok edilmesine katkıda bulunuyor denildi. Yönetmen konuşmasını "Nehirden denize özgür Filistin" sloganı ile tamamladı. Salonda konuşmaya destek veren alkışlar olduğu gibi eleştirel tepkiler de geldi. Berlinale'nin müdürü Tricia Tato olaydan dolayı üzüntü duyduğunu açıkladı. Misafirlerimizi hangi siyasi ifadelerin özellikle hassas olduğunu ve hangisinin cezai anlamda sorun yaratabileceğini önceden bilgilendirdik dedi. Çakarezi festival programı kapsamında gösterilen Queer Panorama adlı filmde rol alıyor. yetmiş beşinci Uluslararası Berlin Film Festivali on üç yirmi üç Şubat iki bin yirmi beş tarihleri arasında gerçekleşiyor. Nehirden denize özgür Filistin sloganı daha önce de Almanya'da tartışma konusu olmuştu. iki bin yirmi dört yılı Eylül ayında Filistin yanlısı bir aktivist Almanya'nın başkenti Berlin'de katıldığı bir mitingde bu sloganı atması nedeniyle suçlu bulunarak para cezasına çarptırılmıştı. Slogan, İsrail ile Gazze şeridini yöneten Hamas arasındaki çatışmaların başladığı yedi Ekim'den bu yana başta Avrupa ülkeleri ve Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere dünyanın dört bir yanında antisemitizm iddiası ile çok sayıda ülkede yasaklandı. Sloganın geçmişi bin dokuz yüz altmışlı yıllara dayanıyor. Slogan o dönemde Filistin Kurtuluş Örgütü tarafından kullanılıyordu. Almanya'da bu yıl grip ve soğuk algınlığı sezonu alışılmadık derecede şiddetli geçiyor. Özellikle çocuklar arasında grip vakaları hızla artarken hastanelerde yatak ve personel sıkıntısı yaşanıyor. Alman Çocuk Enfeksiyon Hastalıkları Derneği'nin verilerine göre Şubat ayı başında grip hastası çocuk sayısı Ocak ayına kıyasla beş kat arttı. Dernek Başkanı Tobias Tennenbaum bu yıl grip dalgasının daha güçlü seyrettiğini ve hastalığın tüm aile bireylerini etkilediğini belirtti. Ebeveynlere önemli uyarılarda bulunan Tennenbaum, çocuklarda nefes darlığı, iştah kaybı, birkaç gün boyunca düşmeyen yüksek ateş veya genel sağlık durumlarında kötüleşme gözlemlendiğinde vakit kaybetmeden bir doktora başvurulması gerektiğini söyledi.
Çocuk Doktorları Birliği çocuk hastanelerindeki kapasite sorunlarının devam ettiğine dikkat çekti. Birliğin Kuzey Ren sözcüsü ve Berlin Sana Klinikum Lichtenberg Çocuk ve Ergen Kliniği Başhekimi Axel Gerschlauer, grip ve akut solunum yolu hastalığı vakalarının yeniden yükselişte olduğunu belirtti. Gerschlauer, hastanelerde yatak ve personel yetersizliği nedeniyle tüm hasta çocuklara evlerine yakın bir yerde yeterli sağlık hizmeti sağlanamadığını ifade etti. Grip her yaştan çocuğu etkiliyor ancak en büyük risk grubunu beş ile sekiz yaş arasındaki çocuklar oluşturuyor. Özellikle okul çağındaki çocuklarda grip vakalarının olağan dışı şekilde arttığı ve birçok küçük çocuğun hastaneye kaldırıldığı bildirildi. Grip salgını okullardaki devamsızlık oranlarını da yükseltti. Alman Öğretmenler Birliği Başkanı Stefan Düll, her sınıfta ortalama iki ile üç öğrencinin günlük olarak derse katılamadığını belirtti. Ayrıca birçok öğretmenin de hastalanması nedeniyle ders iptallerinin kaçınılmaz hale geldiğini ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya, Ukrayna'daki savaşla ilgili görüşmeler için Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da bir araya geldi. Rusya'nın üç yıl önce Ukrayna'yı işgale başlamasından bu yana Moskova ve Washington temsilcileri ilk kez yüz yüze görüşmeler yapıyor. Rusya'yı Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un, A B D'yi de mevkidaşı Marco'nun temsil ettiği görüşmeye Ukrayna ve diğer Avrupa ülkeleri davet edilmedi. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Avrupalı ülkelerin Ukrayna krizinin çözümüne dair müzakerelere katılma isteğine ilişkin isteklerinin her zaman yerine getirildiğini ancak bu şansı kullanmadıklarını söyledi. Lavrov, Avrupalıların yaklaşımı değişmedi. Bu sebeple onların müzakere masasında ne yapabileceklerini bilemiyorum. Eğer onlar kurnazca fikirler ortaya atmaya devam ederse, meselenin dondurulmasını konuşarak savaşı sürdürmeyi isterlerse müzakere masasına çağrılmalarına gerek yok diye konuştu. A B D görüşmelerin Rusya'nın savaşı sona erdirme konusunda ciddi olup olmadığını görmek için bir ilk adım olduğunu söylerken Rusya amacın Amerika ile ilişkileri normalleştirmek olduğunu söylüyor. Ancak Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski dahil olmadığı görüşmelerde varılan hiçbir anlaşmayı tanımayacağını söyledi. Bu sürece dahil olmak isteyen Avrupalı liderler de pazartesi günü Paris'te acil bir zirve düzenledi. İngiltere Başbakanı kalıcı bir barış anlaşması durumunda Ukrayna'ya asker göndermeyi düşünebileceğini söyledi. Diğer Avrupa ülkeleri ise bu konuda isteksiz.
Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.